Hepinize merhaba. Bugün beraber GTA Vice City oynuyoruz. Bugün yanımızda Tommy var. Ha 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 ha. Hadi bakalım. Tommy ile aksiyona hazır mısınız? Değil. Benim en sevdiğim oyun diye demeyeyim. En özel oyun GTA Vice City'dir. Yani San Andreas'tan daha çok severim. Pardon. Ne alakası var arkadaşlar? San Andreas'a bayılırım. En sevdiğim oyundur ya. Vice City'ciler var bir de, değil mi? Doğru. İkisinin de ayrı yeri var, biliyorsunuz mu? Şimdi arkadaşlar burada bu bölüm ne yapacağız bilmiyorum. Böyle takılacağız. Bu arada Vice City videoları gelmeye devam edecek, haberiniz olsun. Bugün şöyle şey yapalım. Bizim ne yapalım bilmiyorum. Şu an bir füze atalım dedim. Dur dur dur. Çok hızlı iniyoruz, çok hızlı iniyoruz. Drift atan helikopter, drift atan helikopter. Seken helikopter de olur. Başım döndü, bir dakika. Tommy'cim sakin. Tommy dur, Tommy dur. Ha. Amirim üşüyeceksin, üşüyeceksin. Bak helikopter pervanesi üşütecek seni. Şimdi polislere bir selam verelim. Selamun aleyküm diyelim, değil mi? Selamun aleyküm, aleyküm selam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam. Bir şey olmuyormuş. Ben ne bileyim böyle ses konuşuyorum ama. Amirim hoş geldiniz. Öyle sırayla giriyorsunuz zaten değil mi siz? Yani kurallar belli. Şu arkadaş bir şey unutmuş ama bak. Şu. Bakın şu bir şey unutmuş. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Kalk, çabuk kalkmazsan bizi burada yok edecekler. Kalkar mısın? Kalkar mısın? Kalkar mısın artık? Kalkmayı düşünüyor musunuz? Salak polis. Zaten şeye takılmıştı. Şöyle hop bam. Üf, polisin ağzına vurduk. Dur. Evet arkadaşlar kalkıyoruz. Ben buradaki katliam hoşuma gitmedi. Ki katliam yapmadık çünkü. Bu arada helikopter sürebiliyorum. Kaç kişi helikopter sürüyor Vice City'de, ha? Ha? Evet şimdi nereye gidiyoruz? Miami'ye geldik arkadaşlar. Miami, Miami, Miami. Allah. Allah. Helikopterimiz inmiyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Bir de dur. Miami'ye baskın yapmadan önce ne yapacağız biliyor musunuz? Ben biliyorum. Beni izle. Ya siz beni hala arıyorsunuz mu ya? Ya neyinize güvenip neyinize güvenip arıyorsunuz ya? Polis bey bir dakika, memurum, memurum bak düşürmeyin beni. İlla diyorsunuz. Beğendim. Bir iki dakika dur diyoruz ya, bir dur ya.
Bu videodan hemen sonra, yani yarın sana bana polis mi vurdu? Dışarı gelsene oğlum. Neye bekliyorsun orada? Gel. Oradan vuruluyor ama oradan olmuyor. Size aynı zamanda bu bölümde bir gizem söyleyebilir miyim? Şuradaki kız var ya. Şuradaki. Bakın şuradaki. O GTA'nın kapak fotoğrafındaki kız. Bu kadardı. Ya bilgi bu kadardı. O zaman ama siz gelmişsiniz. O zaman işi molotofla halledemeyiz ki. Ne bu? Ama belki de hallederiz yani, kim bilir değil mi? Dans etmeye devam. Yukarıda bir işim var, hemen geliyorum. Sadece birazcık Jason olalım dedik yani, bir şey demedik ki Jason olacağız. Etrafta birazcık takılacağız. Şunu alabilir miyim? Teşekkür ederim. Şimdi Jason olduğumuza göre palamızla beraber Memur Bey. Memur Beycikler. Memur Beycikler de hiç yakışmadı size, biliyor musunuz? Benim bir şeyim vardı ya, yok mu? Cık, ne yapacaksın? Demek ki bu işi böyle halledeceğiz. Çok sessiz oldu değil mi? Buraya bir efekt gelmesi lazım. Efekt dediğim bir müzik falan koyarız buraya yani. Kardeşim benim adam bana saldırıyor. Olmaz böyle şey. Tamam, herkes öldü. O zaman 5 yıldızla dışarıdaki güzelliğe bakabiliriz. Evet. Aksiyon sever misiniz? Bayılırım. Ne yaparsınız? Aksiyon yaparım. Evet. Bir dakika, yanlış geldik. Hı. Jason olarak görevimiz devam ediyordu. Bu Jason'ın yapması gereken bir şey daha var. Beni bekleyin. Hemen gel. Beni beklemeyin. Akşama dönemem. Dönemedim. Neyse. Jason dediğim gibi yapması gereken Jason. Evet geldim. Siz oyun kaydettikten sonra oyun çöktü, o yüzden hiç yapamadım. Şu an dondurma. Bana neden ateş ediyorsunuz? Beni neden vuruyorsunuz ki? Ben ne yaptım ki size? Sadece dondurma satmak istemiştim lanet olasılara. Sadece bir dondurma adamım. Sadece dondurma. Ama siz bunu istediniz. Dayak. Gidip bir taksiye binip taksi şoförü olma zamanı. Ama taksi şoförlüğünü layığıyla yapmamız için bize bir şey lazım. Bir hile lazım. Bir taksici gerekirse her yerde taksilik yapabilir. Gerekirse.
Gerekirse suda bile polisleri alabilir. Suda bile. Ah bak, bakın bir yolcu. Yolcu, yolcu. Yolcu bir bak hele bak, dondurma satıyorum, taksici oldum, nasıl? Yolcu bir bak hele bak, binmek ister misin? Daha hızlı götürüyorum. Ya bir bakar mısınız? Kim ilgileniyor burayla? Ama beyefendi böyle olmaz ki. Dur dur. Heh. Beyefendi. Ölüyorum diyorum ya. Ölüyorum ya. Tommy batarken Tommy'nin çöküşünü izledik. Tommy arabanın altında kaldığı için yüzeye bile bakamadı arkadaşlar. Hey. Tommy öldüyse bir görev daha yapmamız gerekiyor. Bu görev için tek bir şeye ihtiyacımız var. O da ambulans görevi. Bir ambulansçı olmadık demeyiz kardeşlerim. Şimdi bakın. Hiç Vice City'de ambulansçı olmayan varsa bugün onu ambulans yapacağım ve Vice City'nin ambulanslarını ona göstereceğim. Kanlı ve yaralı bir adam. Ölmedin ölmedin, kalk. Cık, numara yapıyor. Anca numara, daha fazla para aldı şeyden, sigortadan. Atla. Bakın işte böyle hizmet sunarım ben ya. Böyle hizmet sunarım ben ya. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şimdi ben o kalktı. Kendi bindi, kapıyı kendi örttü. Bana da hiç saldırma falan ihtiyacı duymuyor. Geç geldi falan. Neden? Burası Amerika arkadaşlar. Burası Miami. Burada saldırmıyorlar ambulansçıya. Evet. İnebilirsiniz. İçeride sağda bir doktor var. Ona bir görünürseniz belki yardımcı olur. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz. Evet, bir tane aldık. Yanına yedek olarak ikinciyi de alıyoruz. Bunu beğenmeyene 10 kova bal 5 lira. Bunun alana. Evet, şimdi size ambulansçı olarak sizi götürmem gerekiyor ki rahat rahat oturun. Nerede oturacaksınız biliyor musunuz? Bakın o sağda Ali Fuat Doktor Bey diye bir adam var. Ali Fuat Doktor Bey de şu an kendi kafamda uydurdum, öyle bir doktor varsa. Neden olmasın yani, olabilir öyle bir doktor. Şimdi Vice City videosunu severseniz arada FPS düşüşleri var oyunumda. Benden kaynaklı bir sıkıntı. Onu düzelterek, modlar yükleyerek modlarla falan eğlenebiliriz. Haberiniz olsun. Ambulanslık görevimi yapmadan asla. Şimdi Evet. Sağdaki hemen doktor var. Anlattım. Herkese söylememe gerek yok değil mi? Yaralı kurtarıldı. Ambulans görevi yapmak istemiyorum. Onun yerine daha heyecanlı bir fikrim var. Ambulans taksi olacağım. Uber su taksisi. İş başında. Aha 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 aha. İşte arkadaşlar sağa çek. Aynı zamanda bir polisim. Hayır hayır hayır. <laughs> Canım fazla olunca kolay kolay da ölmüyor tabii. Baksana 80 canım daha var. Öldük. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Gizem videoları falan gelsin diyeceğim de onu çok kişi yapıyor. O yüzden gizem videosu yapmak istemiyorum ama isterseniz yorumlara yazın. Kaçan biri mi var memur bey? İyi bir vatandaş olmak için her zaman yardım edebilirim. Kaçan bir. Vice City'de sıradan bir gündü. Bir polis tekme sallayıp düzgün düzgün yürüyüp tekme salladığı kişinin ona bakmaması ilginçti. İlginçti, burası da Vice City. Vice City adamım. Vay Vice City, City, vay Vice City. Evet, bugün Tommy'nin maceralarını izlediniz. Yarın da CJ'in maceralarını izleyeceksiniz. Namı Carl Johnson ya da tam tersi de olabilir. Neyse. Ben Tommy adamım, ben Tommy. Neyse, o zaman videoyu başladığımız şekilde bitirme vakti. Hazır mısınız? Evet, işte başladığımız yere geri geldik de ama helikopter yok burada. Bu arada video kapamadan önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. FPS şu an acayip düştü, farkındayım. FPS düştü benim bilgisayarımla alakalı değil, kayıt programı. Kayıt başladıktan FPS acayip düşüyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. <laughs> Hapşıracağım. Kaçtı hapşırım, kaçtı. Çok yaşa dediniz değil mi? Hapşırmadan çok yaşa dediniz. Hep o yüzden, biliyor musunuz? Neyse, FPS düşüyor, onunla ilgili değil. Kayıt programı ile ilgili yani, benimle ilgili. Ben normalde 120 FPS alırken Vice'den şu an 15-20 FPS falan alıyorum <laughs> ilginç bir şekilde. O zaman videoyu öyle bitiremedik madem. Biz de uçarak bitirelim değil mi? Motorumuz orada. Sol sağ taraftaki kapı açık. Sol taraftaki uçma yeri açık. Kalkış neydi onun adı ya? Kalkış için hazırlanalım. Evet.
Kaldır önü, kaldır önü. Ova! Hadi. Evet. Tommy kendini bırakma Tommy ya. Ya motor geliyor. Dur, motora gitmesin, motor gitmesin. Bir uçuş daha yapmamız gerekiyor Tommy. Bu uçuştan sonra da dümdüz devam edeceğim, hiç durmak yok. Pip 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 pip. Bunu ağzımda yapmamam gerekiyordu biliyorum ama yapacak bir şey yok. Pip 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 pip. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.